Şimdi size ne yapacağım biliyor musunuz? Bak dur bekle. Bakın şimdi size birini getirdim. Size birini getirdim, gösteriyorum abi. Bekleyin. <laughs> Lan veriyorum abi. Ama kendini görünce korkuyor. <laughs> Veriyorum abi. Sizi bu arkadaşla bırakıyorum ben. Tamam mı? Ben mutfağa gidiyorum, su dolduracağım. Siz bununla konuşun. Pablo orada otur bak ama gitme. Tamam mı? Evet geldim. Merhabalar merhaba. Pablo Bey merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Oğlum şimdi ha ekranımda bir şey yok değil mi? Ben her yayın e, WhatsApp'ımı falan gösteriyorum ekrana saçma salak. Bir şey yok değil mi şu an ekranda?
Yok, yok.
Bakayım.
A, hiçbir şey yok şu an.
Tamam yok. Yeni videonun dosyaları falan var. Nasılsınız abi? İyi misiniz? Chat. Gel buraya bak. <laughs> Oğlum çok şirin ya. Allah'ım. Dur bekle, şu frame'i de bir kaldırayım. Go frame'den gitsin. Heh. Nasıl büyüteceğim bunu ben? Daha büyütemiyor muyum? Büyütmek istiyorum. Hayır. Hayır gitme. Gitme. Burada oturuyordun ne güzel. Niye gidiyorsun? He? Niye gidiyorsun? Tipini yediğim seni. Gel bakayım seni daha yakından göstereyim bir. <laughs> Şu tipe bak. Nereye gidiyorsun? Dur. Nereye gidiyorsun? Nereye? Çıkacaksın mı odadan? Gel gel. Gel çıkartayım seni gel. Hadi çık. Hadi çık git. Hadi git. Poposunu da kestirdik bu arada. Üst vücudu da bu koltuğu... Arkadaşlar bakın. Bu koltuk benim değil. Bakın bu koltuk benim değil. Onu söylüyorum size. Tamam mı? Ev sahibinin bu koltuk. Ben ben böyle bir koltuk asla satın almam. Bu, bu renkte bir koltuk asla satın almam ben.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Kıyak koltuk.
Abi kırmızı koltuk mu alınır diyorsunuz? Benim değil. Onu söylüyorum. Ev sahibimiz escort ringi seviyormuş abi. Ben ne yapayım yani? Kimse kusura bakmasın yani. Bu renkte bir koltuk escort koltuğudur abi.